Geldi yine geldi. Balık geliyor ya.
Gel gel. Gel gel Ölmezoğlu gel.
Geldi geldi geldi.
Evet.
Geldi amcış.
Bir dakika, bir dakika amcış, bir dakika.
Geliyor. Geldi bir dakika.
Ah.
Sepet alır mısın abi?
Sepeti al.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Kesiyoruz.
Tadını kaçırma kardeşim.
Evet, Bayram Usta ile birlikte şu anda Akya'nın videosunu çekeceğiz. Ben kameramanınız Adnan. Kendime bir yedek kameraman buldum da o yüzden epeydir görünmüyoruz videolarda. Ama şu anda çekimini yapacağız. Kaç kiloydu bu? 26 kilo. 26 kilo balığı aynen. Bayram Usta'nın usta elleri şimdi başlıyor işi. Bayram Usta pulunu alması herhalde bir 10 dakika sürer bunun. Evet. Yeni geldi balığımız.
Böyle şuradan yırt, tamam mı? Şey al, tamam mı? Anladın değil mi? Çıkar orada bütünken, tamam mı? Karnını yarmadan çıkar, tamam mı?
Karnı yarmadan kes.
Tamam. Ben ustaya kendim yetiştirdiğim için iş söylerim, tamam mı? Usta diyecek ki işi burada öğrendi.
Malzemeler hazır.
Ne zor uçan gözünü seveyim ya.
Bayram.
Seni duymuyorum.
Apo aç kamerayı.
Ben de telefon yok kamerası.
Sen de mi video yap?
Ben reisbalık sayfasına atıyorum.
Canlı yayın yap. Özgü Hanım Instagram'da, biz YouTube'da devam ediyoruz.
Aç şöyle devre. Kenara. Görüyor adam hiç karışmıyor ben buraya.
Aynen. Abi bu sıcak suyu kaldıralım kardeşim.
Bayağı bir zorluyor Bayram.
Evet.
Atladım gelir onun içinde şey. Sırtı.
Tamam mı? Yıkadım sen bunu.
Yıkan yıkan yıkan.
Yaptırayım biraz sana.
İşte
Bayram Usta.
Efendim.
Buradan selam söylüyorum. Onu okuyayım ben.
Söyleyelim.
tamam. Ben bunu çok açık öyle.
Bir öğrencimiz var. Sınavlara kendini hazırlıyormuş. Kaan Kıvanç.
Evet.
Tuvanç.
Tamam, tamam.
Ona selamlar. Onur Akın'a selamlar.
Abi 10 parça yapıyoruz, tamam mı?
Yusuf Darıcı'ya buradan selamımızı söylüyoruz.
Bayram. Kılçıksız 10 parça, tamam mı?
Tamam.
Başka bir şey yapmıyoruz. Kılçıksız 10 parça yapıyoruz, tamam mı? Temiz bir tarafını içeri koy, tamam mı? Yarın abin alacak.
Kılçıksız 10 parça.
Kapıyı ayır.
Şöyle bir saniye. Özge Bey şöyle geçeyim. İç kısmına, içini güzel görelim şöyle.
O içini çek, dışını çek.
Alayı çekme, dış kısmını çekiyorum abi. Dış.
Dışını, etini çek, etini.
İzle izle içini dışını görsün ya.
Elleri Abdullah, Abdullah.
Sıkıntı yok.
Maşallah. Kangalının kaburgası bak.
Oo.
Abi ya.
Kemik kemik.
Kemik.
Al abi, bu 50 lira ver. Hoş geldin Ahmet, geliyorum.
Mehmet Can Bey var. Onun video durum.
Ula ciğeri de var ya onun ula.
Evet, evet, evet.
Ellerin çarpıyor, direkt şu an çekmen gerek.
Şu an bunu alayım.
Ne dedim Bayram?
26 kilo sanki 26'da fazla gibi lan balık. 26 kilo dedim, sanki 26'da fazla gidiyor. Fazla da.
Hatta oradan kenara yakın temizleyelim.
Gelişi 26 kilo.
Şuradan çek.
Çekelim abi. Dur.
Bunları atalım ya.
Bunlar atma, yok.
Özgür kafası çekmiyor. 3 kilo geldi.
Ona bir tartı verecek mi? Kafayı.
Ama şunu tarttaki
Kaç kilo kafa?
3 civarında, 3,5-4 civarında.
5 kilo vardır galiba. 3,5 kilo. 3,5 kilo.
Evet.
Kafa 3,5 kilo.
Adamı Neyse abi.
Şunu ben bir tane yapacağım şöyle.
Tut abi, tut.
Kuyruğunu keselim.
Tut tut tut.
Kuyruk yarım kilo.
Balık küçüldü gitti ya. Kaan Tuvanç. Buradan selamlar.
Evet. Selam söyle. Kaan kardeşime. Açık kenar yine oradan.
Onur Akın. Selamımız var.
Evet, hemen yediriyor.
Yusuf Darıcı'ya selam.
Evet. Şu anda kesim başlıyoruz.
Ali arkadaşımıza selamlar. Talha'ya selam söylüyoruz. Tutalım mı? Bayram sallanıyor şu kısım.
Biraz etli gitti sanki.
Hakan sen seyir mi arıyorsun?
Etli gitti biraz da. Bayram abi.
Bıçak bir yana bir yere geçme.
Efendim?
Kemiği atmıyoruz ki.
Atlı da herhalde etli gitti.
Benim buraya öbür telefonu arıyorum. Bir türlü öğrenemedim abi ya. Öbür telefonu arıyorum. Nasıl yok var ya.
Valla elime batıyor bir şeyler. Rafet.
Rahmet gel buraya.
Şuraya tutuver bir.
Bir saniye orada balık atıyor. Evet.
Bekle Bayram. Balığı atsın.
Ne oldu da? Olmadı mı? Çek abi. Çek çek.
Çek abi.
Ya abi.
Hazır abi.
Kaldırıyorum şimdi bu telefonu kaydı, o var bundan sonra, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz, tamam. 3 gram şey kalır.
Kılçık kısmı.
Sen al onu.
Kemik kısmı.
Onu 5-6 parçala.
Haydi oğlum.
Sen gittin gideli diyor. Telgrafın telleri diyor, koptu diyor. Hayat böyle işte diyor. Şair. Şair. Genel böyle işte ama işte. Dilim koptu. Dilim kopunca.
Adnan'a hoş geldin.
Merhaba abi.
Ben bu diyorum bir tane benim çalışanım hoş geldin demiyorum, daha önce hoş geldin diyor.
Bu arada Murat abiye şöyle selamımızı söylüyoruz. Murat abi, hayır, Murat abi olmasaydı zaten balık ne bir böyle balık doğrardı ne de ben videomu çekebilirdim.
Ya değil de hoş geldin diyor ya.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Tamam. Onu
Allah razı olsun.
buradan bunlar tamam.
Dualarımız seninle Murat abi.
Ya abi kabuta vuruyor hareket.
He?
Rahmet bir de sepet ver abi.
Ver abi ver. Ne videolar çekerdin sen de Adnan abi de.
Yok yok. Murat abi olmasa video çekemezdim.
Adam seni yoğun istek üzerine.
He?
Video çektireceğiz de olmadı.
Neyi?
Video. YouTuber çektireceğiz de olmadı.
Rahmet sepet versene lazım da.
Yoğun istek üzerine. Video YouTuber çektireceğiz de olmadı.
Şimdi balık çektim.
Olmadı yani.
Evet, evet.
Gördün mü? Komutan 12'den vurdu, bekmezden attı.
Ben süper temizledim Rafet.
Ablam değil gel sardı.
Temizle. Bayram gönderecek yoksa yapar mı?
Ben buradan
Ya. Bayrama gönderecek yoksa.
O arayı da alacaksın değil mi?
Şu araya mı?
Heh.
Aldım aldım.
Buyurun.
İyisin olsun Rafet de. Şöyle bir büyük balık kesmenin götürüp dükkana gelir demene.
Hamsi var, çinekop var güzel.
Hamsi hamsi. Boyun hamsi temizliyor.
Tekir var güzel.
Sepet alalım abi, dur.
Bir de ben diyorsun Bodrum'da lavos kestim abi.
Rafet mi diyor onu?
Evet Rafet.
Ben bir şey bilmem cahili.
Çekim yapsana şu arkadaşı, ben konuşma yapacağım. Adnan abi. Rafet'e.
Buradan kessin.
Bölüp de şey yapalım mı abi onu?
Ha?
Ben konuşma yapıyorum Rafet'in hakkında.
Hani bölüp de alalım mı aralarını?
Abi ya. Abi burada boş ver.
Kılıç mılıç yüzdün mü sen Bodrum'da?
Ha?
Kesmedi falan. Kılıç yüzdün mü, kılıç balık?
Ya hiçbir şey ellemedim.
He?
Hiçbir şey ellemedim.
Nerelerin sen?
Hiçbir şey ellemedim.
Buraya geldin gel.
Bu taraf bir şey yok. Bu tarafta. Şurada. Şuradan itibaren başlıyor.
Neden öyledir sence Bayram Usta?
Allah bana gelmiyor.
Bazen şu arasında kemik var Adnan bak şöyle.
Evet.
Buradan var ya nasıl kesiyor biliyor musun?
Ne kadar alacaksın?
Bu Hakkı.
Bir şey yok da buna.
Rafet. Karnı yarmıyor. Kanatlarını kesiyor. Sırtını alıyor. Şu şeyini buluyor. Üstünden bütünken oradan çekiyor böyle.
O adamın kendi stili.
Alıyor.
Bu da Bayram'ın stili.
Alıyor böyle. Alıyor bir taraftan.
Özge.
Değil mi? Her ustanın stili farklı.
Ne alacaksın sen Murat? Ne söylüyorsun? Hamsiden başka bir şey almayacağım.
Burada bir şey yok şu anda.
Saf et diyoruz yani. İyi.
Abi.
Yapan bu insanlar ayağa kalktı.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Özel derse gideceğim ben.
Özel derse mi gideceksin? Ben de artık özel ders. Ben de özel derse başlıyorum artık. Ha. Alıştı bırakıyorum, özel derslere başlıyorum artık.
E ne yapayım, ben bırakamam ama.
Akya kursuna başlayacağım. Akya Laos kursuna vereceğim.
Sen ona başla. Ya Ayşe ablanın kızının yarın sınavı varmış.
Hı? 2,5 lira, 75 lira.
Ayşe ablan mı?
Buyur abi. Efendim abi.
Ne dersi veriyorsun sen şimdi özel?
Bayram Usta.
Türkçe.
Türkçe.
Ahmet oğlumuz da Şevval kızımıza selamlar buradan.
Selam söyle.
Kaç para saati?
Mehmetcan Bey'in.
Tekir o, barbun değil abi. Tekir o. İri tekir o.
Bir saat vereceğim şimdi.
Kaç saat? 200 lira alacaksın gel.
Hayır o.
Evet.
O Mersin tekiri, o soğuşu olmaz, o tadı yok. Bu foşu tekiri abi.
Benim de Türkçe özel ders verdiğim
Bir kilo abi. Bir.
Abi ondan gelmiyor da bu verdiğim tekir lezzetli abi, yağlı.
Söyleyelim.
O Mersin tekiri abi, kayış gibi lezzeti yok onun abi.
Özgar'ım da şu anda göreve gidiyor. Kendisi Türkçe ders veriyor.
Sen bunu ye memnun kalacaksın abi. O sana gelmez, ondan memnun.
Edebiyat, Türkçe edebiyat.
Türkçe ve edebiyat ders hocamız.
Onu versem ayıp.
Kolay gelsin diyoruz kendisine.
Baba barbun değil bak.
Teşekkürler ediyorum.
Koça tekiri. Barbun çinik oluyor abi. Yoksa ben sana niye yalan söyleyeyim? Fahri abi. Ha, abi ben sen. Hayır o abi Mersin tekiri o paşa tekiri diye geçiyor. Abi onun hiç tadı tuzu yok. Onu sana versem benden de alacaksın abi, ondan vermeyeceğim.
Şu siyah yerini alalım. Şey.
Bu, ha, bu en güzel abi. Görüşürüz abi.
Alalım.
Sağ ol abi. Hayret ya, bu insanlar da bazen benim işe yaramıyor ya. Ne demişler? Eşeğe bin.
Şundan kılçısı oldu abi.
Ha?
Nasıl ayarlayayım ben bunu? Şöyle şöyle şöyle.
Ha öyle öyle. Kutunun içine kat, temiz kutunun içine.
Tamam.
Onların da güzelce. Efendim abi. Abi sardalya var, hamsi daha güzel ama ya. Sardalya bekliyor. Sardalya yok.
Ben gidiyorum, ararım seni.
Tamam. Tamam yapayım abi. Kaç kilo olacak? Tamam yapayım abi. Yapayım abi. Güzel güzel. Ya ama ben sana hamsi alacağım. Çok güzel hamsi var ama ben istemiyorum abi. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Yengem nerede?
Bu yerleri acı oluyor.
Ordulu bak. Ordulu almışsın Allah aşkına, nasıl sardalya tercih ediyor?
Onu aldım.
Bu ordular hep mezgit sevmez ya.
Eti acıttığı için.
Evet. Şöyle yapalım bunu.
Mezgit Mezgit ne kadar olacak?
Şöyle. Damat bir sepet vereceğim abi orada.
Benim ya başkasının ne işi var ya? Onu ben ayarlayayım.
At abi sağ ol.
Dur. Dur tamam, dur ayarlayayım ben, tamam. Tamam tamam. Öyle olsun abim, balonu çektim ya. Tamam. Hele bir telefona takılmadı.
Biraz kaba oldu.
Buyurun. Ha. Buyur kardeşim. Buyur kardeşim. Var kardeşim. Bir saniye telefonda kalın. Bir dakika. Buyurun. Merhabalar.
Fileto yaptık, sonra doğruyoruz.
Ya böyle yapmışsam kalın düşer, pişmez yani.
Doğru.
2000 lira kilosu.
Şöyle biraz iyi bu.
Müşteri de uğraşmasın diyoruz.
Sardalya 30 lira kilosu.
Tabii.
Evet.
Şöyle bu kibar şeklinde.
Evet. Lokum gibi.
Denize yaparız ya. 70 liraya var, 60 liraya var, 120 liraya var. Boy boy. 120 lira dediğim büyük yani. Sen kafa mı yapacaksın evde, fırın mı yapacaksın?
Şurada biraz kalmış sırt kısmında.
Dursun ben sana 600 gram, 500 gram gelen yapayım. Pilot yapayım,
Şöyle yapıyoruz abi.
Yapalım abi.
Kalınları ortadan bölüyoruz şöyle. Rahat ve güzel bitsin.
Evet. Doğru.
Evet. Ya bir tanesi yarım kilo civarında gelir yani. 35 ile 40 40 da tutabilir 30 lira 250 gram. Evet. Çok uzun 250 gram şeker yavrum havada uyum değil sana. Öyle mi? Tamam.
Bir kanat tamam.
Murat. Hadi görüşürüz. İyi günler. Kardeşim kusura bakma. Dükkan telefonu çaldı biraz da şey oldu. Tamam, ne yapıyorsun mesela?
Maşallah.
Tamam, tamam ayarladım kardeşim.
Oralar nasıl olmuş öyle?
Allah. Benim parmak gibi ya.
Tamam, tamam, tamam.
Şey mi?
30 lira kilosu kardeşim.
Kılçığı mı?
Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol.
Kılçık demeyelim de artık kemik olmuş bu.
Kemik kemik.
Onu mezgit yapacağım abi. Bir hazırlayayım ben. Çupra bitmedi mi abi? Şu çupra yapalım gari.
Yok işte.
Efendim. Sağ olun, Allah razı olsun. Buyur, buyur hocam. Buyur hocam.
Kemik.
Kuzu kemiği gibi.
Evet, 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 evet. Taze.
Tutulmuyor lan, zorluyor lan.
Eldiven olmuyor ya.
Pişecek mi çiğ mi alacaksınız? Pişecek mi çiğ mi alacaksınız? Pişecek mi çiğ mi alacaksınız? Tamam. Tamam, tamam hocam ayarlayalım.
Yıkan.
Hocam az geliş gelin, biraz yoğunluk var, ayarlayayım. Tamam, biraz yoğunluk var. Siz geri koyun yavaş yavaş, ben ayarlayayım, tamam mı? 5 dakika. Tamam, tamam ayarlayayım abi. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Kafa kaç kilo geldiydi?
3,5.
3,5 kilo.
Ben biraz hızlandıracağım bak, tavuklar gitti.
Abi tamam.
Hızlandır keser.
Bir daha çekim bile göremeyiz yani. Bayram.
Efendim?
Böyle olursa.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi 25-26 kilo balık o kadar olacak canım.
Kardeşim ben telefonum çaldı, canım.
Murat abi çok hızlı.
350-400 lira. Hatta bugün hiç yok. Ha, bugün hiç yoktu. Vallahi hiç yok, hiç yoktu bugün oğlum. Yani ne zaman lazım olur? Tamam, telefonunu açarım ben seni arayabilirim, tamam mı?
Al abi ben kaptıracağım.
Tamam, telefonun açık, telefonun açık değil mi?
Ömer abi şu uskumru da ver abi.
Koy abi abi. Dökün sırada.
Verin sırada ne varsa.
Tamam. Kaç dakika olacak?
Dört abi.
Hadi kova aldım. Hadi bakalım.
Zor olur ama ben senin yine telefonunu açarım, tamam mı? Biraz zor olur. Zor olur. Benim hoparlörler vardı, bura iptal ettim yani.
Ne?
Çünkü 20'yi veriyorum, balık 20, 25'i geliyor.
Dur bir sepet daha vereyim ben sana.
Şey yapalım, ayarlayalım kardeşim, tamam mı?
Biraz da verecek de söyledim de.
Hadi abi. Acele et de.
Vereyim kardeşim, vereyim. Çok güzel.
Yalnız şey abi hamsi var ya büyük o irisi var mı ya biraz? Şu aşağıdaki iriymiş nedense. İrisinden var ya güzelinden öğrendim.
Geç kesiyor abi.
Gel.
İnceleme işlerini sonra yap. Bitirmiş gibi yapalım. Anladın mı?
Yapalım.
Heh.
İşim işin abi, işim çok güzel.
Yok ya.
Hayır.
45 lira kardeşim.
Ha, onu da kes böyle düz, tamam mı? Koy.
Hamsiden başka balık.
Sonra inceleyelim. Olur mu? Ben videoyu bitireyim.
Olur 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 kardeşim, olur. Hemen iş, adamlara ben.
Hemen.
Tamam. Şunu ver arkadaşım.
Hayır.
Otobüs nereye geliyor arkadaşım?
Zaten
Atıyorum onları.
Hem alacak hem alacak olacak.
At at at. Böyle at at ver.
ya otobüsü geldi ya arabası geldi.
2,5 lira daha ver adam.
En son kafayı da yap abi. Bitirelim abi. Kemiğe mi denk geldi?
Kemiği denk geldi.
Satır.
Hakan porsiyonsuna gel. Hakan porsiyonsuna gel.
Boş dışarıda değil mi abi?
Gel abi gel.
Gitti o.
He?
Gitti o gitti. Gitti. Gitti o gitti abi.
Kafa dura koysun. Dura koysun kenarda.
Sen kaç para? 1 kilo somon, 1 kilo çupra. Kilo çupra kaç buradan? 60 lira, 150. 90, 150. 150 lira. Olur abi. Olur, dur, çekelim de.
Bir kişi mi aldı bunu? Ha?
Tamam.
Bir kişi aldı.
Eline sağlık Bayram Usta.
İnşallah.
Niye afiyet olsun.
Bir daha ben aldım.
Sağ ol.
Kaldır, kaldır.